Eski milli futbolcu ve yorumcu Nihat Kahveci, Galatasaray'ın Karagümrük'ü üç iki yendiği maçı ve Fenerbahçe'nin üç sıfır kazandığı Kayserispor maçını değerlendirdi. Ayrıca Kahveci, pazar günü oynanacak derbi ile ilgili değerlendirme yaptı. Ünlü yorumcu Nihat Kahveci, Süper Lig'de oynanan Karagümrük Galatasaray ve Fenerbahçe Kayserispor maçlarını değerlendirdi. Ayrıca Kahveci, on dokuz Mayıs günü saat on dokuz sıfır sıfırda oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisiyle ilgili de yorum yaptı. İşte Nihat Kahveci'nin sözleri. Galatasaray iç sahada Fenerbahçe'ye maçı kaybetmezse şampiyon. Şu an her şey Galatasaray'ın elinde. Galatasaray yine yapacağını yaptı. on yedinci maç üst üste galibiyet, rekorlara güncelleme getiriyor. Barış Alper makine ya, gol makinesi, asist makinesi, depar makinesi, atletizm makinesi. Ben derbide yine on kişi net diyorum Galatasaray'ın on birinden. Fenerbahçe bugün çok iyi oynadı. Dajikü, altı numara doğmuş gibi oynadı, Oosterwolde sanki hiçbir şey olmamış gibi tempolu gördüm. Fenerbahçe'nin başına bir tane teknik direktör gelecek. Benden daha fazla puan alabilir mi? Diyecek arkadaşlarına ama kamuoyuna söyleyemeyecek. Derbide risk alması gereken taraf Fenerbahçe olacak. O maçta ilk yarıdaki derbiden çok daha bir derbi izleyeceğimizi düşünüyorum.